Bir arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi noterde resen düzenleme şeklinde yapılması gerekir. Bu hususta imza tasdiki geçerli değildir. Yani tarafların getirdiği sözleşmedeki imzaları noterin tasdik etmesi bu sözleşmenin geçerli olarak kabul edilmesine olanak tanımaz. Yapılan sözleşme kesin hükümsüz olacaktır. Peki taraflar bir adi yazılı şekilde dayalı olarak sözleşme yaparlarsa, bu sözleşmedeki tarafların yükümlülükleri her türlü husus açıkça belirtilmiş olmasına rağmen bu sözleşmede gerekli resmi şekilde uyularak yapılmadığı için geçersiz olacaktır. Acaba bazı durumlarda şekil eksikliğinin ileri sürülmesi hakkın kötüye kullanılması sayılır mı? Şekil eksikliğinin hakkın kötüye kullanılması olarak kabul edildiği durumlarda arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi geçerli gibi kabul edilecek. Bu nasıl mümkün olabilir? Yargıtay diyor ki taraflar arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesinden doğan edimlerini büyük ölçüde yerine getirirlerse şekil eksikliğini ileri sürmek hakkın kötüye kullanılması sayılır. Yargıtay bu hususta inşaatın %90 ve üzeri oranında bitirilmesini şekil eksikliğinin ileri sürülmesinde hakkın kötüye kullanılması olarak saymaktadır. Bu orana ulaşmasak dahi arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi kurulurken arsa sahibi yükleniciye devretmesi gereken payları başta devrederse sonradan şekil eksikliğini ileri sürmek hakkın kötüye kullanılması sayılacaktır.